Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bertan, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyorum. MCSG serverındayım. Ve Lobby Games map'indeyim. Çok sevdiğim bir map değildir. Ama deneyeceğiz işte 5 kişi. Ama taş kılıcı bulan kazanır. Konu hakkında konuşacaktım ama konuşmayacağım çünkü az hemen bitecek, abiniz kazanacak. Hop. Ananın burası. Taş kılıcı kazan şimdi patır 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 öldürecek. Bu akşama girdim arkadaşlar. Arkamdaki taş kılıçıma değil. Oh. Eğer şuradaki T1'dan inşallah güzel bir şey çıkar. Onu ondan değil. Ya. Oh. Şuradan Diamond kılıca gideceğim. Çünkü oraya her baba yiğit gidemez. İnşallah o çocuk oraya gitmemiştir. Velet. Of. Ya ananın. Mallık. Oo, ananın. Baga gelin arkadaşlar. Bak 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 bak. Vallahi bak. Çiğ arkadaşlar. Ananın. Nasıl la burada çıkmak? Ya abi ya. Şu mallık. Ana! Geldi ya la. Vallahi. Allah sevgili kuluymuşum. Diamond kılıcımızı aldık. Hoppala adam kesmeye zaten gitmişi. Büyük ihtimalle kazanacağım. Bu da benim için çok iyi olacak. Şu an durum iyi mi kötü mü? Ananın! Vallahi fall damage'den ölecektim. Hadi la. Kişi öldüremiyorlar yemin ediyorum. Uf. Wow, yeah. Bana böyle gelin. Kesin merdivenlerden biri açacak. Bana çok oldu çünkü böyle. Salak salak şeyler. Uf, ortaya gideceğim arkadaşlar hemen. Şu ortada gördüğüm üzere sanırım çok kişi atlamadı. Çünkü ben direkt buraya geldim.
Uf. Canımı yiyeyim. Bana böyle gelin canımı yiyeyim. Canımı canımı. Kendime de risk atmayacağım. Şimdi 4 kişi aradı. Uf. Full iron'ız değiliz. Altın ayakkabılar. Buradaki chestler sanırım hepsi çirkin olmuş olmuş. Yay yay. Oo kılıç. Kılıç kılıç. Aa, diamond kılıcımız vardı la. Vallahi unuttum. Ben de seviniyorum demir kılıç yapacağım diye. Hadi ya. Arkadaşlar dediğim üzere daha demin bir konuyla ilgili konuşacaktım. Yarıyı da kesilmesin diye konuşmadım da. Nereden indiğimizi hatırlamıyorum. Beyinsizlikle dram yaptım bak. Böyle geldik desek. Aşağıya inmem lazım. Nasıl ineceğim? He? Köşe. Oo, aslansın. Sağ ol. Oradaki herifi de kesmek istiyorum. Korktum. Neredesin la yiğit? Hadi oğlum. Arkadaşlar benim gördüğüm ismi siz görmediniz mi daha demin? 17 FPS nedir la? Bir dakika böyle. Ana öldü. Öldü birisi. Buraya mı girdi? Şerefsiz. Buraya mı girdi la? İyi. İn. Ana. Ortaya gideceğim ya. Keşke konu hakkında konuşsaydım ha. Çok iyi olurdu, çok da güzel olurdu da. Pusmuş da olabilir. Olmuş olabilir. Orta neredeydi ya? Ara babam ara.
Oh, buradan yürüyor da. Team falan vardır da keseyim, heyecan falan olsun ya. Şu an güvendim, çok güvendim kendime. Ana! Anam. Birim okluyor lan. Ananın. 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 Oradan beni okla alacak gibi. Ananın. Ananın. Ooo, cici cici cici. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz üzere adam fena kestim, gördünüz. Gördünüz. Görmedik demeyin ha. Çok cıvıttım ya. Kendimden tiksindim. Gelin lan gelin ama. Arkadaşlar çıldırmamın sebebi çünkü 2 saatten beri, 2 saat demin de kaç dakikadan beri video deniyorum, olmuyor. Allah kelam. Orada adamdan çok iyi kaçtım ve çok iyi öldürdüm. Adamın kılıcı vallahi benimle aynı olsaydı kesin ölmüştüm. Tahta kılıçtı. Abi, abi. O halen küçücük çocuklar 29 puan geldi. Şunu öldüreceğim. Ulan bittin lan sen. Ananın. Adam fena okladık. Adam fena okluyor. Oltalı abim. Yeah! GG arkadaşlar. Bu bölümümüz de böyle bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve huzurla kalın. Bay bay.